Arkadaşlar merhaba, ben TurkMMO'dan Samet. Bugün Free2Play'den Can Yürekli ile bir sohbet edeceğiz, LoL oynayacağız.
Herkese merhabalar arkadaşlar.
Oyun oynarken dedik konuşalım, hem action olsun bir şeyler olsun.
Benim yolum sonu olmalı.
Bot lane'e gittik biz. Destek kendisi, benim desteğim. Adam neyden başlıyor?
Çok destekli adamlar. Adam şeyini <laughs> açtı da.
<laughs>
Herkes
Nokta.
Nocturne şeyden.
ikinci
Salla boş ver ya.
Aynen şuradan maviden. Arkadaşlar hem Sihirdar Vadisi haritası yeni gelmişken dedik böyle bir video çekelim. Eğlenceli de olur.
Aynen, bir bakalım bakalım nasıl oyun çıkacak. Yenisine alışamadım ben gerçi ya.
Burnuma dar geliyor.
Lan!
Çok güzel olmuş. Aa, şimdi ne yaptılar sana?
Bak bak bak.
Abi ben ellemiyorum ya.
Abi şöyle yapanlardan nefret ediyorum ya.
Sen de bunu yapacak yürek
Bir şey olmaz. Sen yakalandın ama orada hata yaptın ya. Neyse aç bariyeri.
Hayır, hadi. Yapma be. Abi çok fail olduk ya.
Aa FB oldu. <laughs>
Kalista çok feci ya. Kalista bu arada yeni gelen karakter.
Geçmiş bir hayaletten farksız.
Biliyorsunuz. Şeyimizi, nasibimizi almış olduk. Neyse, ilk kill'in şeyi o günah olmaz ya.
Tamam ben senin yerine farm yapıyorum merak etme. <laughs>
<laughs> İşte bu da TR'deki supportlar.
Ne alakası var canım? Boşa mı gitsin?
<laughs>
Şimdi arkadaşlar esas
Ops.
Onlar huzurlu.
oldu canım ya.
Yalnız patates oluyordun ha.
Kesinlikle.
Biraz Dota 2'ye benzemiş sanki harita.
Şimdi o konuda şöyle bir söylenti var. Yani neden karanlık oldu işte hani neden bu kadar çok Dota 2 oldu diye.
Sakınası bir
Kaplamalar falan böyle.
Yani aslına bakarsan şimdi bugün esas konusu da arkadaşlar League of Legends Dota tartışması.
Sıkıysa korkut beni.
Şurada adam.
Aha.
Şeyde çaldı.
Bağlandılar bu arada.
Aynen. O şeyi göreyim de ben.
Ne olabilir?
O bağlanma olayı nedir? Biraz anlatır mısın ya?
Ya şimdi yanındaki support'a bağlandığı zaman ulti yeteneğini, Kalista'nın ulti yeteneğini kullanabiliyor.
Havada ölüm kokusu var.
Ultisi de şu şekilde. Adamı alıyor. Yani Leona'yı kendine alıyor, çekiyor ve hani o anda Leona hasar almaz oluyor.
Hı hı.
Leona'nın bir işareti çıkıyor. Hani istediği yere fırlayabiliyor ve fırladığında da rakip takımı sersemletiyor. Hani bir havaya savuruyor. Yani ve şöyle bir şey var. Leona'nın aldığı kill'ler de Kalista'ya yazılıyor.
Biraz şey gibi olmuş. Thresh'in hani W yeteneğinin kombinasyonlamışlar gibi olmuş.
Aynen.
Bu hiç iyi bir şey yapmadım. O sana yaklaşmasın.
Ya biraz böyle girdiğinde falan pink oluyor.
Bir de Kalista biraz gerçekten oynak bir karakter.
Şeyde genellikle League of Legends'ta şu var arkadaşlar. Şimdi bir karakter oyuna ilk geldiği zaman gerçekten şey oluyor yani gereğinden fazla overpower oluyor, yani fazla güçlü oluyor. Ki bu ne zamandan beri var açıkçası MOBA oyunlarda bu ta arkadaşlar Dota zamanından beri olan bir şey. Biliyorsunuz Riot Games'in işte yapımcısı Dota'nın, ben bu arada base atıyorum ya.
Beyze mi gidiyor?
Aynen. Dota'nın map designer'ı falan filan neyse o şeylere sohbetler var.
Bakalım.
Şimdi sen ne yaptın ya? <laughs>
He? <laughs> Abi minyon farmlamaya çalışıyorum da bir yandan Leona bir yandan Kalista dürtüyor.
O fena yaptı onlar.
Bak yapma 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 böyle şeyler yapma.
Şeyde neyse sohbete geri dönecek olursak arkadaşlar şöyle bir durum söz konusu. Biraz daha ilk çıktığında herhalde talebi arttırması açısından hani güçlü oluyor şampiyonlar. Ama bu hani genelde ilk bir patch, iki patch sonra değişiyor. Genelde hemen nerf yiyor. Yani şu ana kadar eski halinde kalan AD carry yok. Genelde hepsi şey oldu. Hani saldırı gücü taşıyıcısı mı denir artık, nişancı mı diyorlar arkadaşlar.
Aynen.
Ben çok şey değilim. Terimlere aşina değilim.
ADC diyelim biz. Genelde öyle kullanıyorlar.
Yani şöyle belirtmek gerekirse League of Legends'da biraz daha ilk şampiyondan çıktıkları zaman fazla güçlü oluyorlar.
Evet.
Daha sonrasında bu değiştiriliyor. Ama o ilk geldiği zaman da işte böyle bir dereceli maçlarda, ondan sonra normal oyunlarda falan can sıkıcı olabiliyor ama Kalista'nın bu dönemde gelmesi iyi oldu. Neden iyi oldu? Tam sezon arası dönemde geldi. Yani çok
Bekleniyordu yani yeni bir şampiyon.
da işte şey hani sezon arası dönemde gelmesi şu yüzden iyi oldu. Belki böyle bir şampiyon sezon içerisinde gelseydi şu anda birçok yerde kullanılır olacaktı. Abi şurada çok sinir bozucu bir şey arkadaşlar. Şu yeni geldi.
O şey ya Kalista'nın şeyi o yeteneği.
Kesiniz. Ha da işte hani şeyden dolaşıp duruyor. Çok sinir bozucu. Kesmek lazım.
Evet.
Bu arada şu ufaklığı da kesebiliriz ya. Hızlanmak için. Gerçi jungle'ımız pek bu tarafa gelmek şey taraftar değil anladığım kadarıyla.
Gerek yok ya.
Abi dürterim ben seni. Gittim o kadar geldim oralarda. Yakarım canını.
Abi adam öyle bir şey ki Kalista hani zıplayarak vuruyor. Çok garip bir karakter. Buna nerf gelir diye düşünüyorum gerçi ama.
Onu bence bir azaltmaları lazım. Ben vuramadım abi adama ya.
Evet abi baksana.
Neyse tam yaktım onu. İyi iyi iyi, iyi hepsini.
Görüşürüz. Sen orada çıkabilecek misin?
Ben çıkarım. Ben hatta bir utanmadan keserim bile.
Abi oha ya. Yok yok.
Diyecektim ki o Leon da beni yakalamasaydı.
Evet o kötü oldu. Abi Kalista gerçekten.
Evet bunlar hep şeysizlikten, ayakkabısızlıktan. Bunlar hep fakirlikten, botluktan. Bot yok. <laughs>
<laughs> O sana şimdi bir şey söyleyeceğim. Baktım ben de almamışım.
Benim niye botum yok?
Leona gel gel.
Ben niye fakir sümüğü gibi yapıştım yere?
Abi feci oldu. Adamlara fiske vuramadık. Benim 14 milyonum var. Kalista yapmış 38 milyon.
Ha arkadaşlar bu arada şimdi şunlardan bahsedeyim. Orman oyuncularının genel metası inanılmaz değişti. Kesersin diyecektim ya. Vursaydın ya dönüp. İkisi de şeyde kaldı değil mi?
Aynen kulede kaldı da dedim hani bir mızrağa giderim.
Kulede. Ah be.
Ben abi minyon kesmek adına şöyle action'lara girmek <laughs> istiyorum.
Aa altı olmuşsun. Resmen ezildik abi. Fitliyoruz bildiğin ya.
Abi yapacak bir şey yok ama hani Kalista'yı daha ilk defa gördük. Yeteneklerin Cactus sen oradan atla.
Evet ben de direkt alamadım daha şu an henüz de.
Ya güzel karakter. Hani tam support'la beraber şey yapan bir karakter. Sen söyle adını. Birleşen bir karakter. Çok iyi bir şey yani ve hani support'un vurduğu mesela şeyin Kalista'nın yeteneklerinden birinin pasifi Q'sunun olması lazım. Adamın üzerinde mızrak biriktiriyor. Daha sonra o mızrakları patlatabiliyor.
Ya hikayesi çok hoşuma gitti benim. Şimdi trailerını izledim falan böyle işte intikamcı.
Aynen. Seslendiren de kimdi? Türkü Turan. Türkü Turan mıydı? Yanlış olmasın da.
<clears throat> Değil mi? Şeyden.
Aynen ablamızın adı Türkü'ydü yani.
Öyle olması gerekiyor. Ben de öyle hatırlıyorum.
Oyuncuymuş.
Ya aslına bakarsanız Riot Games Türkiye'nin yaptığı işler güzel de esas konumuza dönecek olursak bunun konusu biraz Dota mı League of Legends mı? Aslına bakarsan LoL oynuyoruz ama <laughs> niye Dota 2 oynamıyorsun diyebilirsiniz.
Aynen.
Dota mı League of Legends mı konusuna geri dönecek olursak aslına bakarsanız hangi oyunu daha iyi oynayabileceğinize bağlı bir şey yani.
Biraz da basitlik.
Biraz paradoks aslında arkadaşlar. Hani gerçek abi ben de o tarafa bakacağım derken şey yapıyoruz da sohbet ediyoruz dalmışım. Görmüyoruz, dağıttılar seni ya. Adam vuruyor.
Abi Leona zaten bir patlatıyor.
Ben niye gittim oraya anlamadım ki ben ne yapayım?
Ben şöyle diyeyim. Abi diyemeden öleceğim tabii bu arada da.
Abi ben seviye 6 niye değilim ya?
Abi Yasuo da geldi.
Oo!
Hayır. <laughs> Abi
Parti var, parti hard.
kaç abi? İvelinden de biraz mana da yok. Oo. Gerçi kule dibine gittim mi?
Dur dur ben şey yaptım ya. Bastım onu.
Ya ben Dota 2 hakkında şimdi
Aa bu arada LeBlanc 10 dakika AFK'mış. <laughs>
LeBlanc AFK mıymış? <laughs>
10 dakika AFK o göremiyor yazıları da arkadaşlar. Olur olmaz her şeyi büyük görmeyin diye.
Ben kapattım.
Valla 10 dakika yokum dedi ya.
Hayırdır? <laughs> Ya oyun zaten
Oo başımıza gelene bak. Neyse tamam. Bak kanıt var işte elimizde reportladığımız zaman.
Aynen.
10 dakika yokum dedi adam.
Şeyde bak mesela Dota 2'de böyle şeylerin olduğunu düşünmüyorum. Hani onda bir de oyunu durdurma gibi şeyler var benim bildiğim kadarıyla.
Ya onda nasıl biliyor musun? Dota 2'de biraz daha şu şekilde. Şimdi onda troller Ruslar, League of Legends'ın ilk <laughs> zamanı gibi. Ya genellikle oluyor ama bizim Türk oyuncularının birçoğundan daha iyi oynuyorlar. Yani gerçekçi olacaksın, iyi de öldür, hakkını yeme demişler.
Ya tabii hani biraz daha profesyonel.
O Dota 2 konusunda mesela yok, profesyonellik de aslında bakarsan değil bence ya. Yani onlar oldu olası Dota'yı iyi oynuyorlar. Mesela işte onların zaten birkaç tane sağlam oynadıkları oyun var.
Hı hı.
Onlar ölmeden bana huzur yok.
Ya Dota
Yani bu da onlardan biri. Bak Counter Strike'da mesela çok tehlikeli ha. Hiç şey yapmam, GC ile karşılaşmak istemem mesela Polonyalılar falan.
evet
League of Legends'da hakikaten noob'lar ama şeyde yani çok iyi var. Bu arada arkadaşlar noob'u hakaret babında söylemiyorum. İngilizce açıklaması olarak çaylak demek.
evet.
Yani o konuda ya çaylaklar diyebiliriz.
Ha, bizimkiler onu
Biz Türkiye'de biraz yok. Bu arada ben mid lane'e geçiyorum abi. Sen orada devam et.
tamam.
Orta koridora geçiyorum.
Kötü kokular geliyor.
Yani doğrusunu söyleyeyim.
Oynayanlar zaten biliyor yani o kadar şey bir şey de değil.
Yasuo'ya karşı oyunsa orada tek kalacaksın ama bence biraz daha şey dikkatli oynayabilirsin.
Abi zaten adam hani yapacağını yaptı. Onlar da mide döner herhalde ya.
Baksana Yorick yanında ya.
Oyun gidik zaten orası ayrı bir dava da.
Adam 10 dakika yok.
Adam bildiğin bastı gitti ya.
Şeyde görmüştüm. İlk Dota'da görmüştüm. Adam şey demişti. Evime meteor düşüyor, çıkmak zorundayım demişti.
Evime meteor düştü.
<laughs> Direkt aynen annem öldü.
Abi ben patates.
Aynı şey böyle annem öldü falan dese daha inandırıcı olurdu da. Ha, bıraktın sen bayağı.
Abi 4 kişi var.
Sen de haklısın tabii.
Yapacak bir şey yok.
Şey dedi adam ya, evime meteor düştü dedi. Çıkıyorum ben dedi. Böyle bayağı şey olmuştum, dumur olmuştum.
Neler neler var ya. Burada çok saçma bir eşya dizilimi yaptım sırf ezileyim diye.
Şeyden bahsedeceğim biraz daha. Hani şimdi yeni Sihirdar Vadisi'nde ne var? Arkadaşlar yeni Sihirdar Vadisi'nde her şey değişti. Ya oyun daha bir kompliman hale geldi. Şimdi mesela League of Legends oyuncular evet çok güzel. Kule altında Yasuo olan ulti yedim. Adam o kadar kasmış.
<laughs>
Neyse hazır ölmüşken, hazır öldük.
Ölmüşken bir bak konuş bakalım.
Şeyden şöyle belirteyim arkadaşlar. Yeni Sihirdar Vadisi'nde ne var? Yeni Sihirdar Vadisi arkadaşlar daha komplike. Az önce belirttiğim gibi. Nasıl komplike? Eşyalar değişti. Gördüğünüz olduğunuz gibi her şeyi kafanıza göre yapamıyorsunuz oyunda. Kuleler değişti. Kulelerin vurduğu hasarlar değişti. Mesela bu çok büyük bir benim için en azından yani alışılması güç bir sıkıntı.
Çünkü hesaplaman gerekiyor. Eşyalar değişti.
Yeni eşyalar geldi bir de.
Eşyalar benim destek oyuncuları için mesela gerçekten çok zor bir şey bu. Şimdi genelde hep şeyden şikayet ederlerdi işte. League of Legends çok kolay. Mesela bak Dota oyuncularının en çok söyledikleri şey budur. League of Legends çok kolay abi işte şey çaylak oyuncu işi yani anlatabiliyor muyum? Bu şekilde söylüyorlardı. Şimdi artık öyle bir durum kalmadı. Yani LoL'ün iyileştirilmesi yönünden güzel bir atraksiyon mu?
Evet.
Yani ben bu şekilde değerlendirebilirim açıkçası.
Eskiye nazaran daha böyle bir uğraştırıyor. Hani
Evet mesela şu an bütün takımların metaları o ardından şeyler değişti mesela.
hatta takımlar bile
Oyuncu sistemleri de değişti. Evet bu arada yedim o komboyu ben şu an an itibariyle. Onu keser miyim diyordum sen keseceksin. Güzel. Bir yerden yakalamak lazım. 4 ve 5'te bu kadar.
yani.
Şimdi bu kadar değişmiş bu oyun arkadaşlar. Bu şekilde tekrar geri dönüp bakmak gerekiyor yani. League of Legends'tan ne bekliyorsunuz? Yani en önemlisi bu, tamam mı? Dota oyuncusu mesela League of Legends'tan ne bekliyor? Eleştirirken özellikle ben genelde bundan yakınıyorum çünkü oyuncuları dinlediğim zaman. Mesela ne bekliyorsunuz League of Legends'tan? Şimdi MOBA oyun pazarına bir de oturup Blizzard katıldı.
Aynen, bir de o girdi.
Heroes of the Storm'a. Hani oyun kolay diyene dediler ki arkadaş siz şey hani madem MOBA oyuncuları kolay oyun seviyor, biz komple eşya faktörünü kaldıralım ortadan ya bilen oynasın dediler.
Sadece oynasın. <laughs> Aynen.
Tamam bir yerde öyle bir hamle yaptılar şimdi düşündüğün zaman.
Ama bir de şöyle bir şey var. Hani ben Dota'yı tamam fazla oynamadım ama oynayan arkadaşlarım var. Dota'da mesela LoL'deki gibi işte hani oyuncuların biraz daha yaş ortalaması yüksek ve hani LoL'de genelde şu olur. İşte bütün killleri ben alayım. İşte en iyi oyuncu ben olayım tarzı.
O var, o Dota'da daha fazla emin ol. Ben sana hani bütün açık yürekliğimle söylüyorum.
Ha, bilmiyorum onda var mı da. Benim şey yaptığım kadarıyla,
Hı.
gördüğüm kadarıyla bu arada ben yine patates.
Sen çok şey yapma ya, dolaşma, sıkıntı çıkaracaklar sana.
Abi zaten adamlar anladı bir kişinin AFK olduğunu. Direktman yaldır yaldır geziyorlar.
Kalista bende ya, baksana. Tipe bak.
Kalista feci ya.
Şeyden bahsediyor yani.